Kurban Bayramı, Müslümanların İslam dinine olan bağlılıklarını ve Allah'a olan şükranlarını ifade ettikleri önemli bir dini bayramdır. Müslümanların dini görevlerinden biri olan kurban kesme ibadetinin gerçekleştirildiği bu bayram, İslam'ın 5 temel şartından biri olan hac ibadetiyle de bağlantılıdır. Kurban Bayramı hem manevi anlamda hem de toplumsal dayanışma ve yardımlaşmayı teşvik eden yönleriyle dikkat çeker. Kurban Bayramı'nın tarihi Hicri takvime göre Zilhicce ayının 10. gününe denk gelir. Bu bayram İslam'ın 5 temel şartından biri olan hac ibadetiyle de bağlantılıdır. Kurban Bayramı'nın tarihi İbrahim Peygamber'in oğlu İsmail'i Allah'a kurban etmek istemesiyle başlar. Allah, İbrahim'in sadakatini gördükten sonra ona bir koç gönderir ve İsmail'in yerine bu koçu kurban etmesini ister. Bu olay Kurban Bayramı'nın temelini oluşturur ve Müslümanlar bugünü kurban keserek kutlarlar. Kur'an'da da anlatılan İbrahim Peygamber ve oğlu İsmail ile ilgili kıssadan yola çıkarak kurban kavramına adanmışlık ve Allah'a teslimiyet anlamları da yüklenmiştir. Kurban Bayramı'nın temel amacı Allah'a yakınlaşmak ve onun rızasını kazanmaktır. Bu bayramda maddi durumu müsait olan Müslümanlar belirli şartlara uygun olarak kurban keserler. Böylece maddi durumu et yemek için yeterli olmayan kişilere yardımda bulunarak Allah'a yaklaşma ve Allah'ın rızasını kazanma fırsatına erişirler. Kurban kesmenin amacı Allah'a olan kulluk görevini yerine getirmek ve onun rızasını almaktır. Kurban kesmek İslam dininde önemli bir ibadet olup Müslümanların Allah'a olan bağlılıklarını ve şükranlarını ifade etmeleri için bir vesiledir. Kurban Bayramı'nda kesilen kurban etleri ihtiyaç sahiplerine dağıtılarak toplumsal dayanışma da sağlanır. Bu ibadet Müslümanlar arasında kardeşlik ve birlik duygularını güçlendirir.